Evet. Şimdi tabii ben bunları söylüyorum da ben konunun uzmanı değilim. Alt tarafı 40 yıllık bir gazeteciliğe dayanarak, deneyime dayanarak bunları söylüyorum. Bilim adamlarına sormak lazım. Akademisyenlere sormak lazım. Neden bu yalan haberler, neden bu yalanlar diye. Soralım. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Ali Murat Kırık'a soralım. Hocam merhaba.
Merhaba Halil Bey, günaydın efendim.
Hocam farkındasınızdır. Daha önce sosyal medyada milyonlarca yalanı konuştuk sizinle. Ama normal medyada da artık bu yalanlar çok fazla ortalıkta dolaşmaya başladı.
Evet. Tabii.
Batı'da da, Batı dünyasında da bir malzeme olarak, bir silah olarak kullanılıyor artık.
Tabii.
Ve post-truth dedikleri şey üstümüze üstümüze geliyor.
Doğru.
Nedir? Sebebi nedir? Ne yapacağız?
Doğru. Evet. Şimdi tabii önce bir post-truth kavramından bahsedelim değerli Ulusal Kanal ailesine, izleyicilerimize. Şimdi post-truth dediğimiz kavram post öneki ki bu spesifik kullanımda genel kullanımın aksine bir olay ya da vakadan sonra gerçekleşen anlamında değil, önüne geldiği kavramın artık önemsiz, gereksiz kabul edildiği bir zamana ait manasında kullanılıyor. Yani post-truth politics dediğimizde işte doğruların, hakikatlerin, olguların önemini yitirdiği bir dönemden bahsetmiş oluyoruz. Yani sizin de az önce dediğiniz sahte haber, yalan haber ki post-truth kavramı ilk olarak 1992 yılında Sırp asıllı bir Amerikalı oyun yazarı tarafından kullanılıyor Halil Bey ve bundan önceki kullanımlarda genelde bu işte gerçek anlaşıldıktan, yani hakikat ortaya çıktıktan sonra anlamında kullanılmış. Bundan sonra ise 2004'te basılan bir kitap ki bu da Ralph Keyes tarafından basılmış, Post-Truth Era ismiyle olmuş. Yani aslında bu kavram geçmişe dayanıyor ama Türkiye'de özellikle son dönemlerde daha yaygın bir kullanıma sahip oldu. Şimdi sizin söylediklerinizi bilimsel verilerle güçlendirelim. Dediniz ya, neden Türkiye'de çok fazla haber yapılıyor ya da gerçekten Türkiye'de mi çok fazla sahte haber, hani bırakın artık sosyal medyayı, geleneksel medyada mı? Sizin söylediklerinizi destekleyecek bir araştırma sonucundan bahsetmek istiyorum ki Reuters Enstitüsü'nün yapmış olduğu bir araştırma bu efendim. Biz Türkiye'de ya da dünyada farklı bir ülke vesaire de yapmadı ya da biz hani kendimizi hani evet bak Türkiye'de çok fazla sahte haber var vesaire kendi kendimize yapsak belki insanlar diyebilirler o zaman ya işte bunu söylüyorlar ki algı oluşturuyorlar diyebilirler ama bu araştırmaya göre dezenformasyon ve sahte haberin en çok görüldüğü ülke Türkiye. Dolayısıyla internette siyasi görüşlerini açıklamaktan En çok Türkiye'deki kullanıcılar çekiniyorlar. Bundan dolayı da sahte haber oluşturarak, işte sahte hesaplar oluşturarak bunları yayıyorlardı. Artık geleneksel medyaya da bu sirayet etti. Hani şöyle düşünün Halil Bey, İnternette çok bir fotoğraf var, geziniyor. İki tane armut var yan yana. Bu iki tane armudun kenarı çürümüş bir tanesinin. O çürük yan tarafa da sirayet ediyor. Yani sağlam armut da bu şekilde çürümeye ve yozlaşmaya başlıyor ki artık şu an sosyal medyaya güven sarsılmış durumda. Yani haber için sosyal medya kullanımı artık dünya çapında düşüşte. Çünkü raporda da bunu görüyoruz. Bunun başlıca nedeni özellikle sosyal paylaşım ağlarındaki sahte hesaplar, sahte kimlikler aracılığıyla dezenformasyon, manipülasyon yapılması. İşte şimdi az önce söylediğim araştırma raporuna dönüyorum. Reuters Enstitüsü 2018 yılında dijital haberler raporunu bu Londra'da düzenlenen bir panelle kamuoyuna duyurdu Halil Bey. Ve araştırma neticesinde 37 ülkeden 74 bin haber tüketicisiyle yapılan bir online ankete dayandırıldı. Ve raporun bu seneki odak konuları sosyal medya ve mesajlaşma konusuydu. Ve burada gördüğünüz Türkiye'deki kullanıcılar özellikle anlık mesajlaşma uygulamalarından oldukça şüphe ediyorlar. Çünkü anlık mesajlaşma uygulamalarında sahte haber daha hızlı bir şekilde yayılıyor. Nasıl yayılıyor bu? İnternet medyasının eşliğiyle birlikte. Şimdi hep denetimsizlik ve düzensizlikten biliyorsunuz yakınıyoruz. Sizlerle de yaptığımız yayınlarda hep konuştuk. Halil Bey, şu an nasıl bir durumdayız biliyor musunuz? Korsan dediğimiz siteler çok rahat bir şekilde açılabiliyor. Haber siteleri çok rahat bir şekilde açılabiliyor. Yurt dışı kaynaklı haber siteleri, yurt dışı tarafından fonlanan çok farklı haber siteleri oluyor. Dikkat edin. Bir anda Halil Bey yeni bir site oluşuyor. İnternette arama motorlarında en üst sıralara çıkıyor. Özgün haber içerik üretiyor. 50 kişi 100 kişi çalışıyor. Halil Bey, Türkiye şartlarında bir haber sitesinin, alternatif diyebileceğimiz bir haber sitesinin asgari ücretten bile olsa 100 kişi 200 kişiyi çalıştırma şansı söz konusu değil. Ya da gönüllü habercilik, yani sadece freelance dediğimiz gönüllü haberciliği yaptırmak Türkiye şartlarında oldukça zor. Ama bu yurt dışı menşeli ya da yurt dışından fonlanan haber siteleri sadece ve sadece eş zamanlı bir şekilde düğmeye basıyorlar. Hepsi birbirinden işte şuradaki çıkan habere göre, buradaki çıkan habere göre diyorlar. Buradaki temel amaç Türkiye'yi bulandırmak. Türkiye'de işte dediğim gibi sürekli kaos var, panik var, işte atmosfer sürekli gergin. Bunu bir şekilde destekliyorlar. Daha sonra geleneksel yayın organları da, Türkiye'deki geleneksel yayın organları, bunu televizyonları da dahil edebilirsiniz, gazeteleri de dahil edebilirsiniz. Nasıl olsa diyorlar ki işte şu şu internet sitesindeki habere göre diyorlar. Ya da işte şu şu internet sitesindeki örnek vereyim Halil Nebiler'in haberine göre diyorlar. Şimdi Halil Bey bakın biz burada şunu yapmıyoruz.
Beni yalan habere karıştırma hocam.
İşte
Benim haberime göre yalan haber yapamazlar.
Ya estağfurullah, örnek veriyorum diyelim. Mesela işte diyelim Derya Coşkun'un haberine göre diyeyim o zaman Halil Bey, o şekilde söyleyelim yani.
Aha Derya gittin.
Ya da Mehmet Duman'ın haberine göre diyelim.
Tamam, o olur.
Anlatabiliyor muyum? O şekilde. Şimdi tamam. Mehmet Duman'ın işte diyor ki şu şu haber sitesindeki Mehmet Duman'ın haberine göre işte Türkiye'de şu şu oldu. İşte ne bileyim Katarlılarla anlaşma gerçekleştirildi. İşte efendim işte şunlara öncelik tanındı. Hastanelerde öncelik tanındı vesaire. Ya da meclis tatildeyken, kapalıyken meclisteki çıkan yasa gereği artık bilmem ne vergisine 3 kat ödeme gerçekleştirildi. Şimdi Halil Bey, öyle bir çağda yaşıyoruz ki artık gerçekler yitirildi. Gerçeği unuttuk. Post-truth dediğimiz hakikat ötesi haberler gündemi açık bir şekilde ortaya koymaya başladı ki Türkiye'den sonra özellikle mesela bu yalan haberin yayılması, dezenformasyon yayılması konusunda Türkiye birinci, işte Singapur gibi ülkeler, Malezya gibi ülkeler, Hong Kong gibi ülkeler görüyoruz ve işin ilginci son sırada işte Norveç gibi, Amerika Birleşik Devletleri gibi, İsveç gibi, Danimarka gibi ülkeler var. Şimdi ben size şunu soruyorum. Türkiye'de belli bir güruh var ki Türkiye'de basın özgürlüğü yok. Türkiye'de istediklerimizi yazamıyoruz. Türkiye'de despotizm var diyorlar. Peki Halil Bey, ben size soruyorum. Madem Türkiye'de böyle bir şey varsa yalan haber, hakikat ötesi haber ne kadar hızlı bir şekilde yayılıyor ve ondan sonra siz, pardon, özür diliyorum. Yanlış yaptık. O yüzden bu haberin geçerliliği söz konusu değil. Bir pardon yeterli mi Halil Bey? Virüs gibi sen sosyal medyada bu haberleri yay, geleneksel medyada haberleri yay, siyasetçilere bu haberler malzeme olsun ve daha sonra siyasetçiler kendi sosyal medya hesaplarında belli bir kamuoyu olan, belli bir kitlesi olan bu kişiler, kanaat önderi dediğimiz kişiler bunları paylaşsın. 24 saat sonra çok özür dileriz, bu haberin kaynağı yanlıştı, bu haber hatalıydı, özür dileriz deyip ortadan kalkmak doğru mu? Nasıl bir yaptırım uygulanacak?
Orada bir ayrıntı var hocam. Şöyle bir ayrıntı var. Bu yalan haberi. İşte ne bileyim Derya Coşkun yapsa. Derya, özür dilerim. 6 aylık, bir yıllık gazeteci. Tuzağa düşmüş dersin.
Hı hı.
Yanılmış dersin. Bilmem ne dersin ama içinde Hasan Cemal'lerin, bilmem kimlerin, 50 yıllık gazetecilerin bulunduğu bir internet sitesinde bu yalan haber yayınlanınca bu öyle özürle, şununla bununla halledilebilecek bir hatadan çıkıyor, suça giriyor gibime geliyor.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Halil Bey, şimdi bakın, bir şey bir kere yapılırsa hatadır. İkinci kere yapılırsa artık kasıt haline gelmiş olur ki bakın hep biz yani hep Katar konusu gündemde. Tabii burada Türkiye'nin politik işbirliklerini vesaire de hani çok görüyoruz bu konularda. Ondan dolayı da biraz gündeme geldiğini görüyoruz. Ama Halil Bey bakın hep aynı yayın organlarından aynı haberlerin yapması, ben tabii bir iletişim akademisyeni olarak, iletişimci olarak en başlarda tabii masumane görüyoruz. Vatandaşlar da bunu masumane görebiliyorlar. Ama zaten politik atmosferin kaynadığı bir noktada, çok sıcak, ateşli bir noktaya geldiği ortamda medyanın da biraz daha sağduyulu olması gerekir. Çünkü hepimiz bu ülkenin...
Hocam burada bir şey soracağım. Siz Katar dediniz ya.
Buyurun Halil Bey. Buyurun.
Şimdi bazı şeyler için yalan haber olması önemli değil.
Hı hı.
Aldatıcılık bile yeterli. Bakın Antalya, Marmaris falan taraflarında çok iyi biliyorum. Su faturaları İngilizce geliyor bazı yerlerde. Bazı belediye. Niye? Çünkü Almanlar, İngilizler, Fransızlar o kadar çok mülk almışlar ki.
Evet.
Ama kimse sesini çıkarmamış.
Hı hı.
Ama Katar bir yere aldığında vay yine Katarlılara peşkeş çekildi. Şimdi mesela Amerikalılar bir yatırım yaptığında o ne güzel dış yatırım geliyor. Katarlılar bir yatırım yapıyor. Aa, ne oluyoruz? Bir örnek daha vereceğim. Bir bakın bir şey yok. Yalan haber meselesi yok burada. İsveç Başbakanı'nın bisikletle giderken fotoğrafı. Bakın koskoca başbakan bisikletle gidiyor. Yanına Tayyip Erdoğan konuluyor. 300 araçlık koruma konvoyuyla. Şimdi bir dakikada İsveç'in hemen dibinde IŞİD yok, PKK kantonları yok, savaş yok, bir şey yok. Ve İsveç hiçbir ülke tarafından hedef alınmış bir ülke değil. Ama Türkiye kuşatılmış, dibinde terör örgütlerinin cirit attığı, içinde terör eylemlerinin yapıldığı, tehdit edilen bir ülke. Biz şimdi korumayalım mı Başbakanı, Cumhurbaşkanı? Vay efendim, madem halktan korkuyorsun niye 5000 kişiyle? Burada başka bir şey var. Başka bir şeyleri kaşıyorlar gibime geliyor.
Evet. Şimdi çok güzel bir noktaya değindiniz Halil Bey. Verdiğiniz örneklerden ötürü de hakikaten ağzınıza yüreğinize sağlık. İşte duayen olmak herhalde böyle bir şey. Olayları iyi takip etmek, iyi okuyabilmek son derece önemli. Halil Bey, bizler derslerimizde her zaman öğrencilerimize şunları anlatırız. Öncelikle olay ne olursa olsun, haber ne olursa olsun burada devleti ali'nin menfaatlerini düşünmemiz gerektiği. Bakın bu çok önemlidir Halil Bey. Neden biliyor musunuz? Artık Küresel bir dünyadan bahsediyoruz. Haberlerin, içeriklerin çok hızlı bir şekilde yayıldığı, dünyanın küresel bir köy haline geldiği ve böylelikle bütün dünyada var olan gelişmelerin takibinin çok rahat bir şekilde gerçekleştirildiğini görüyoruz. Ve ben şunu görüyorum Halil Bey, dün işte dediğim gibi işte FETÖ'yü övenlerin bugün tamamen marjinal kimliklere büründükleri ve kesinlikle yaptıkları haberlerde de işte çok farklı noktalardan beslendikleri. Bununla birlikte de Halil Bey, işte biz muhalifiz. İşte biz ülkenin menfaatleri için yanlışları söylemek zorundayız algısı oluşturuyor. Ama geçmişte işte çalınan sorular, efendim işte kendi etrafının, çevresinin her türlü kuruma yerleştirilmesi. Bunlardan bahsedilmiyor Halil Bey. Şimdi işte devleti eleştiren, hükümeti eleştiren şu an evet bak ne kadar güzel, ağzına sağlık, yüreğine sağlık deniyor.
Hocam hükümeti eleştirsin, hükümet sıkıntı değil.
Ama geçmişini nasıl insanların unutuyorlar?
Hocam hükümeti eleştirsin, sıkıntı değil. Devlet hedefe konuyor. Hükümet bugün vardır, yarın yoktur.
Halil Bey, bu kadar.
Devlet bekası diye bir şey.
Benim de Halil Bey, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kimse katil diyemez. Kusura bakmayın. Burada ne yaparsınız? Siz dersiniz ki kardeşim bu yanlış bir iştir, bu kötü bir iştir diyebilirsiniz. Ama bölücü faaliyetler içerisine siz girmezsiniz. Bölücülük sadece artık toprak parçaları üzerinden gerçekleştirilmiyor Halil Bey. Fiziki sınırlar içerisinde gerçekleştirilmiyor. Sanal ortamda, siber dünyada da çok rahat bir şekilde bölücülük eylemleri, faaliyetleri gerçekleştiriliyor. Terör örgütleri artık tamamen sosyal medyaya yuvalanmış durumdalar ve bunlar yurt dışı fonlarla besleniyor. Biz bunları söylediğimizde hani kanıtın diyorlar, hani ispat et diyorlar. Daha nasıl ispat edebilirim? IP bilgileri ve haritaları çıkarttığınızda bunların çoğunun Amerika'dan, Brezilya'dan atılmış tweetler olduğunu görüyorsunuz. Twitter şu an terör örgütlerinin, FETÖ gibi, PKK gibi terör örgütlerinin yuvalandığı bir ortam. Ve bunlar ne yaptılar biliyor musunuz? Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğraflarıyla bu algıyı gerçekleştiriyorlar. Profil fotoğraflarına Mustafa Kemal Atatürk'ü koyarak şu an işte bakın geçmişin FETÖ'cüleri şimdi kendilerine Atatürkçü süsü veriyorlar ve bu şekilde algı oluşturuyorlar. Buna ben nasıl şey yapabileyim Halil Bey, dayanabileyim yani bu şekilde şey yapabileyim.
Peki hocam, peki hocam.
Dün dediğim gibi Atatürk ilkelerini, inkılaplarını ortadan kaldırmak isteyenler bugün Atatürk'ü bir kurtarıcı olarak görüp, kendi menfaatleri için kurtarıcı olarak görüp onun ilke ve inkılaplarını sürekli gündeme getiriyorlar.
Peki.
Hepsi bizden, sizden, benden daha fazla Atatürkçü oldu Halil Bey.
Ben bunu söyledim ama <laughs> ben bunu söyledim 30 sene önce.
Bunların bu nasıl bir bu kalemunluktur?
Bak dedim, bu adamlar bir gün gelecek bizden daha Atatürkçü olacaklar. <coughs> Başka bir şey söyleyeceğim.
Şimdi siz eleştiriyorsunuz ya bu durumu. <clears throat> Eminim bu sosyal medyada bir çare de önereceksiniz. Dün mesela Cumhurbaşkanı konuştu. Dedi ki ya bütün dünyada bu böyle ama bizde bir felaket haline aldı. Bütün dünya bu sosyal medya olayına bir çare bulmaya çalışıyor. Biz de yeni düzenlemeler yapacağız. Şimdi Cumhuriyet Gazetesi'nin birinci sayfasından bir örnek göstereceğim size. Arkadaşlar o başlığı verebilir miyiz? Başlık şu: susturma işareti mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan kirli ilişkilere ilişkin haberlerinden Erdoğan'dan sosyal medya mesajı susturma işareti mi? Şimdi hocam bakın çirkef ortada. Tamam, kaldırabiliriz bunu. Ben hocamı istiyorum tekrar. Doçentim benim. Aslan hocam benim. Şimdi ne yapacağız şimdi? Yani en ufak bir bu rezilliğe müdahale ettiğiniz zaman da basın özgürlüğüne saldırmış oluyorsunuz. Diktatör oluyorsunuz. Ben bunları söyleyince yandaş oluyorum. Ne yapacağız? Bu da Cumhuriyet yani.
Halil Bey, sizden de yayınların...
Bu gazetede Cumhuriyet yani.
Evet, ya kesinlikle yani Cumhuriyet Gazetesi, şimdi orada arkadaşlarımız var, tabii tanıdığımız dostlarımız var. Ben haberi kim yaptı bilmiyorum açıkçasını söylemek gerekirse. Ama şu var Halil Bey, Cumhuriyet dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir gazetesidir. Dolayısıyla Halil Bey, elbette ki yanlışlar, siz az önce dediniz ya, bugün ulusal kanal belki herkesten daha fazla eleştirisini şu an mevcut hükümete yöneltmiştir. Anlatabiliyor muyum? Doğruyu görebilmesi için, yanlıştan kurtulabilmesi için, yanlış insanlarla iş yapılmaması açısından uyarılarını yapmıştır. Ama hiçbir zaman yıkıcı bir şekilde eleştirisinde bulunmamıştır. Yapıcı bir şekilde olması gerekenlerin haritasını çizmiştir. Sebepleri anlatmıştır, sonuçları anlatmıştır, yolu göstermiştir, yöntemi göstermiştir. Bu böyle olması lazım, şu şöyle olması lazım demiştir. İşi çözmüştür. Ama hiçbir zaman efendim benim sevmediğim adam gitsin, şu gelsin, bu gelsin. Halil Bey, yarın o gelir, bu gider. Yarın A partisi gider, B partisi gelir. Bizler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarıyız. Biz sizlerle de bakın çok konuşmuştuk. Daha bu sosyal medya yasası çıkmadan önce sosyal medyadaki yalan bilgiler, kirli bilgiler, sanal dünyanın görünmeyen boyutları, bizim zaten yaptığımız yayınlar, sizle birlikte gerçekleştirdiğimiz yayınlar özellikle Ankara kulislerinde de çok yankı buldu. Bu nüfuzunun olması, ulusal kanalın nüfuzunun olması son derece önemlidir. Çizgisini bozmamış, geçmişte neyse şimdi de olmuştur. Dolayısıyla bizim anlattığımız, aktardığımız bilgiler sonuçta devlet büyükleri tarafından dikkate alındı ve daha sonra 7253 sayılı bir sosyal medya yasası çıkarıldı. Çok güzel oldu bu. Hepimizin işine geldi. Çünkü Halil Bey, Fikir ve düşünce özgürlüğünü anlatmak ayrı, Halil Nebiler'e, Ahmet'e, Mehmet'e, Murat'a hakaret etmek, rencide etmek, ailesini işte dediğim gibi bin bir türlü şekle sokmak asla doğru değil. Şimdi Halil Bey, peki bu sosyal medya yasası geçti. Biz de yayınlarımızda konuştuk. Peki teoride geçen bu yasa şu an pratikte uygulanıyor mu? Ben şimdi hiç konuşmadım, medyanın hiç konuşmadığı bir konuya geleyim.
Hayır.
Biz yakınıyoruz ediyoruz ama nerede bunların ofisleri? Nerede bunların temsilcileri? Nerede benimle ilgili sosyal medyada, sizinle ilgili bir sosyal medyada ağza alınmayacak küfür, hakaretlerin yapıldığı, montajlanmış fotoğrafların konulduğu, görüntülerin konulduğu ki deepfake dediğimiz bir teknoloji de çıktı ortaya. Sizin ağzınızı oynatacaklar Halil Bey. Belki yarın öbür gün bir terör övücü bir videonuz yayınlanacak sosyal medya üzerine. Ben nereye şikayet edeceğim? Hangi merci var? Hala bana deniyor ki savcılığa suç duyurusunda bulun. Biz sosyal medya yasasını geçirdik. Bunlar temsilcilik açtılar. Türkiye'nin yasalarına hani tabi olacaklardı 48 saat içerisinde, hani benimle ilgili ya da devletle ilgili olağanüstü bir yalan, kirli iftira olduğunda biz buraya gelecektik de temsilciliklere başvuracaktık da 48 saat içerisinde bunlara cevap gelecekti. Niye bunlar şu an konuşulmuyor? Medya niye bunları gündeme getirmiyor? Niye yine ulusal kanalda biz bunları konuşabiliyoruz Halil Bey? Ne oldu bir anda? Hepsi temsilciliklerini açtı. Ama niye şimdi şey yok? Biz şimdi ulusal kanalda çok güzel bir dosya hazırlayacağız. TikTok dosyası hazırlayacağız. Eserle konuştuk. Bir seri haline getireceğiz. Oradaki terör propagandası, oradaki dediğim gibi kirli ittifaklar, sosyal medyada çocukların zihinsel ve fiziksel gelişimini doğrudan etkileyici, daha küçük yaşlarda o George Gerbner'ın ekmek kuramında olduğu gibi şiddetin eklemlenmesi, devlet düşmanlığının eklemlenmesi. Bunları konuşmayacağız da ne yapacağız Halil Bey? Ne zaman bunları konuşacağız? Biz sonuna kadar konuşacağız, konuşmaya da devam edeceğiz. Ben bu kadar söylüyorum Halil Bey.
Hocam, ulusal kanal sizin gibi bilim adamlarına, akademisyenlere her zaman açıktır.
Sağ olun.
İstediğiniz dosyayı hazırlayın, arkadaşlarımızla istediğiniz gibi çalışın. Öğrencilerinizi getirin, biz onlara bildiklerimizi yüz yüze anlatalım. Olur böyle şeyler yani, alın öğrencilerinizi, onlar sizin civcivleriniz, bir anaç tavuk gibi, bir horoz gibi toplayın, kanatlarınızın altına getirin.
<laughs>
Ama ulusal kanal şunu bilir. Marx 200 yıl önce şunu söylüyor. Basının en önemli şansı endüstri olmayışıdır diye. Şu anda ulusal kanalın dışındaki bütün basın kurumları neredeyse endüstri içinde, kapitalist emperyalist sistemin içinde onların ne sorunu varsa o medyaya da o yüzden yansıyor. Ama ulusal kanalın yaklaşık Bine yakın ortağı, 15 bin civarında ulusal gönüllüsü, yani Türk milleti ulusal kanalı ayakta tuttuğu için biz burada temiz kalmak zorundayız.
Evet.
Bu yüzden de onların etlisiyle sütlüsüyle biz uğraşırız ancak. Ancak biz onları ortaya çıkarırız. O yüzden hocam başarılar diliyorum. Öğrencilerinize de başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız, iyi ki destek oluyorsunuz.
Sağ olun Halil Bey. Zaten siz de aynı şekilde sağ olun zaten Halil Bey. Ben şu anda da söyleyeyim, gururla da söylüyorum. 2-3 tane öğrencim şu an zaten aktif şekilde sizin bünyenizde, Ulusal Kanal bünyesinde çalışıyor. Bu da benim için çok büyük bir mutluluk. Beni referans almanız, öğrencilerimi referans almanız çok güzel. Aydınlık genç dimağlara yol göstermeniz, onları yetiştirmeniz, sizin gibi insanların yanında yetişmesi, vatansever, devletini, milletini seven, her şeye rağmen hiçbir şekilde kol kırılır, yen içinde kalır diyen insanlar yanında yetiştirme benim için çok büyük bir mutluluk. Ben de yayına davet ettiğiniz için Halil Bey çok teşekkür ediyorum. Bu konular çok hassastı ve bundan sonraki süreçte de ne zaman isterseniz bu tarz verileri sizlerle paylaşır, vatandaşlarımızın doğruyu görmesini sağlar. Doğruların sonradan çıkma gibi bir biliyorsunuz efendim unsuru vardır. Bu konuştuklarımız hep arşivler yalan söylemez. 5 sene sonra Halil Bey bunlar arşivlerden çıkacak. Zaten arşiv de kalmadı artık. Her şey dijital ortamda. Kayıtlarımızı, yayınlarımızı bile aynı şekilde bulabiliyoruz. Hemen Ulusal Kanal o noktada da çok hızlı çalışıyor. Bir bakıyorsunuz yayın bitmiş. 5 dakika sonra YouTube kanalına yüklenmiş. Çok sağlam bir ekibiniz var. Bu zannedersiniz ki sanki böyle 1000 kişi falan çalışıyor. Birçok yayın organından çok daha az personelle bu kadar verimli işleri yapmak da herhalde sizin gibi üstadların sayesinde oluyor. Çok teşekkür ediyorum Halil Bey.
Estağfurullah, ben çok teşekkür ediyorum. Vallahi burada bir kişi 10 kişinin işini yapıyor. Derya Coşkun 50 kişinin işini yapıyor. Gizem 25 kişinin 40 kişinin işini yapıyor falan.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar para için çalışmadıkları için, vatan millet için çalıştıkları için böyle oldu. Hocam çok teşekkür ederim.
Gönülden.
Sağ olun, var olun.
Ben ediyorum Halil Bey.
Görüşmek üzere.
İyi yayınlar, saygılar sunuyorum efendim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Efendim, televizyon gazetesi.